Çocuklarda gündüz idrar kaçırmada kullanılan ilaç dışı tedavi yöntemleri nelerdir? Çocuğunuz sürekli idrar mı kaçırıyor ya da sık sık tuvalete mi gidiyor? Tam tersine oyuna dalıp saatlerce bekletiyor mu? Ya da kabızlık sorunu mu var? Tüm testleri normal çıktı, bazı ilaçlar yazıldı ama düzelmedi mi? Ne yapacaksınız? Disfonksiyonel işeme olarak bilinen bu durumlarda öncelikle davranışsal tedaviler dediğimiz uygulamalara başvurmalıyız. Bunların başında çocuğun bazı alışkanlıklarını gözden geçirmek geliyor. Örneğin çocuğunuzun gün içinde bol su içmesi çok önemli. Ayrıca gazlı ve kafeinli içeceklerden uzak durmaları gerekiyor. Tuvalet alışkanlıklarını düzenlemek de çok önemli. Örneğin seyrek tuvalete giden bir çocuksa belli aralıklarla tuvalete gitme alışkanlığı kazandırmak gerek. Yani canı istemezse bile mesela her iki üç saatte bir onu tuvalete gitmeye teşvik etmeniz lazım. Ayrıca varsa kabızlığı önlemek de çok önemli. Çünkü dolu bağırsaklar mesaneye baskı yaparak idrar kaçırmaya neden olabiliyor. En önemlisi de pozitif yaklaşım. Sorunu hakkında sabırlı olmak, çocuğa kızmamak, kuru kaldığı günlerde onu ödüllendirmek veya bir takvimle başarılarını, motivasyonlarını arttırabilmek önemli. Tüm bunlar başarısızsa spesifik tıbbi tedavilere ihtiyaç var demektir. Bunların başında da alarm cihazları, core rehabilitasyonu, TENS ve biofeedback gibi tedaviler geliyor. Bunların ne olduğunu da daha sonra anlatacağım.